Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir Scottish Fold ve British Shorthair hastalığından bahsedeceğiz. Osteochondritis dissecans yani OCD. Nedir bu OCD hastalığı? OCD hastalığı kemik ve kıkırdaklarda doğuştan gelen bozukluk anlamına geliyor. Bu hastalarımız maalesef ki kemik ve kıkırdak bakımından çok muzdarip büyüyorlar. Hem ağrılı eklemlere sahip oluyorlar hem de kemik yapısı olarak çok yamuk, kırılmaya müsait ve hareket fonksiyonunu, hareket aralığını daraltan bir kemik yapısına sahip oluyorlar. Kedimizin OCD olup olmadığını nereden anlarız? İlerleyen yaşlarda bunu anlamak çok daha kolay oluyor. Yavrularda bunu anlamak biraz daha zor ama belli başlı işaretler var. Bu işaretlerden biraz bahsedeceğim sizlere. Ponçik bizim 9 aylık bir yavrumuz. OCD'nin birçok işaretini taşıyor. Biraz yakından bakalım. Kulakların kıvrık olması, hatta kulakların birden fazla noktadan kıvrık olması ilk işaretimizdir. Scottish Fold'ların kulakları kıvrık olma sebebi kulak kıkırdaklarının doğru şekilde büyümemesidir. Bu çocukta da hem aşağı doğru sonrasında da yukarı doğru ikinci bir kıvrım oluyor. Bu aslında hastalığın şiddetiyle de alakalı bir durum. İkincisi burun delikleri. Çoğu hastada burun delikleri maalesef dar oluyor. Burun deliği dar olduğu için de soluk almakta çok zorlanıyorlar. Bu ilerleyen zamanlarda kalp hastalıklarını da beraberinde getirebiliyor. Bir başka mevzu patileri. Patileri genel olarak vücuta oranla daha büyük ve daha toknaz olurlar. Bu çocuğumun da aynı şekilde bacakları kısa olmasına rağmen patileri daha böyle geniş, daha yayvan. Pati burada videoda anlaşılır mı bilmiyorum ama patisi ve parmakları daha tıknaz, tırnakları daha küt. Bakın şöyle. Daha böyle kedi zarafetinden uzak oluyorlar. Aynı şekilde burada da öyle. Bir başka problem topuk eklemi. Topuk eklemi bu kedilerde diğer kedilere nazaran biraz daha kısa ve biraz daha tıknaz oluyor. Aynı zamanda dokunduğunuz zaman burada olmaması gereken tümseklikler hissedebiliyorsunuz. Bir başka mesele ise uzun kemiklerinin aslında çok da uzun olmayışı. Kollarının ve bacaklarının uzun kemikleri diğer kedilere nazaran daha küt, daha kalın ve yapı olarak da daha bozuk, daha normalden uzak oluyor. Bunu röntgende de şu şekilde görebiliriz. Ön kollarını görüyoruz arkadaşlar. Ön kollarda bakın radius kemiğinde parantez şeklinde bir görüntü var. Bu görüntü normal şartlarda ulna gibi dümdüz seyretmeliydi. Aynı şekilde diğer kolda da bir parantezlik var. Hatta burada büyüme plaklarının yan yana olmadığını da görebilirsiniz. Bu da zamanla bacağın kemik burada uzadığı için yavaş yavaş bu şekilde içe doğru basmasına sebep olacak. Aynı şekilde arka ayak kemiklerinde de parantezleri görüyoruz. Omurgada şöyle bakın, burada ciddi bir eğrilik görüyoruz. Bu eğriliğin adı kifoz arkadaşlar. Bunların hepsi maalesef ki OCD hastalığıyla birlikte seyreden durumlar. Peki bunun çözümü nedir? Bu hastalık maalesef çözümü olan bir hastalık değil. Maalesef ki sadece yönetilebilir bir hastalık. Nedir bahsettiğimiz yönetim şekli? Ağrı kesicilerle, işte fizyoterapilerle, kimi zaman dinlendirmelerle bu kemikteki eğriliklerin verdiği ağrıları vücuttan uzaklaştırmaya çalışıyoruz. Bu kadar kıkırdak ve kemik problemi maalesef ağrı da yapıyor. Bu ağrıyla birlikte Scottish Fold, özellikle Scottish Fold diyorum ama bunun yanı sıra British Shorthair'lar, işte Chinchilla'lar, İran kedileri, bunlarda da görülebiliyor bir hastalıklar.
Bu durumda yapabileceğimiz şeyler çok sınırlı ama genellikle ağrıyı biraz azaltma, dinlendirme, ağrı kesiciler kullanma, belli takviyelerle eklem sıvısının niteliğini artırma gibi unsurlar oluyor. Biz maalesef ki bu durumdan ötürü bu hayvanların çiftleştirilmemesi, yavrulatılmaması taraftarıyız. Çünkü anne baba British Shorthair bile olsa o gen hattında mutlaka Scottish Fold'lar oluyor ve Scottish Fold yavrular çıkabiliyor. O yüzden sizden ricam arkadaşlar, böyle hayvanlarınızı kısırlaştırmaya gayret edin. Mümkün mertebe üremesinler ki mümkün mertebe sağlıksız yavru ortaya çıkmasın. Bir sonraki bilgilendirme videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.